Car Mekan'dan herkese merhaba. Bugün ilkleri yaşayacağız. Hiç uzatmadan gelin birlikte bakalım. Çünkü şu ikisiyle bir aradayız. Size anlatmadan önce hakikaten araştırma yapmamız gerekti. Çok acayip iki makine bugün misafirimiz. Aslında bir jet ski markası olan BRP'nin Can-Am ismiyle ürettiği iki adet lüks motosiklet. Can-Am Ryker 900 ve Can-Am Spyder RT. Birine karenaj karbon kaplama, diğerine de DYNOshield PPF uygulaması yapılacak. Biz heyecanlıyız. İsmail Usta çoktan başladı bile. Yolda, hatta internette bile görmediğimiz motorlar olunca insan biraz şaşırıyor. Bu arada hatırlatmak isterim, motosikletlerin kaplama yapılacak alanı otomobillere göre çok daha az biliyoruz. Ama yüzeyler gerçekten bombeli olduğu için iş zorlaşıyor, emek ve ustalık ön plana çıkıyor. İki motorun sahibi de yakın dostlarımız. Merak etmeyin, çete değiller. Çünkü bu motorlarda öyle bir tip var ki harbiden düşmana korku verir. Fazla uzatmadan işe geri dönelim. Ryker 900'ün orijinal turuncu karenajları oldukça dikkat çekici olsa da sahibi dostumuz tam bir karbon delisi. Karbon kaplamanın motora seviye atlatacağına, hatta adeta bir Batmobile havası vereceğine inanıyor. Biz de zevkine güveniyoruz ve motorunu bir günlüğüne ödünç alıyoruz. Büyük kardeş Spyder RT'ye geçelim. Gerçekten niş bir makine. Sea to Sky adı verilen özel bir serisiyle beraberiz. Bu motorda yok yok arkadaşlar. Geri lambası bile var. Sabahtan beri buraya kim geldiyse gözü bu arkadaşa kayıyor. Böyle bir güzelliğin elbette sağlam muhafaza edilmesi lazım. O yüzden STEK DYNOshield bu iş için iyi bir tercih. Ne demişler? Tedbir kuldan, takdir Allah'tan. Meraklısına güzel de bir bilgi verelim. Bu motordaki 99 logosu dikkatinizi çekmiştir. Burada görülen dağ ve serinin isminin bizzat Sea to Sky olması tesadüf değil. Amerika Birleşik Devletleri Kanada sınırından başlayan ve büyük çoğunluğu Kanada'nın British Columbia eyaletinde yer alan 377 kilometrelik bir otoyoldur. Sea to Sky Route ismiyle ün kazanmıştır. Büyük kardeşe PPF uygulaması bitmek üzere. Artık %100 koruma altında, sahibi çok daha rahat edecek. Şimdi de şu bizim küçük kardeşe, namı diğer Batmobile'e geri dönelim. Sahibi gerçekten haklıymış. Karbon kaplama bittikçe motor seviye atlamaya başladı. Herhangi bir yerinden füze ateşleyecekmiş gibi duruyor. Ve artık kaplama işlemi de sona erdi. Gerçekten parmakla gösterilecek bu motorlara yaraşır bir işçilik oldu. Ağabey tam koruma altında, kardeş adeta Batman'ini bekliyor.